Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Vehicle tycoon oynuyoruz ve yanımda Eda var. Eda hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Vehicle Tycoon'da ikimiz para kasacağız Eda ile birlikte. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, önce yeni şeyin kuralım tayfını.
Hmm.
Sen benim arabamı bineceksin yoksa başka mı?
Tamam, ben kendi arabamı bineceğim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi arabam benim Porsche. Porsche ile yapacağım kendi arabam. Arkadaşlar bu arada Eda'nın ismi EKYC 999, benim de Ege Pro Y. Hepsi küçük. Benim arabam neden gelmedi? Heh, geldi.
Nasıl?
Kafam.
Benim sen bekliyorum. Ne oldu?
Sence gözüküyor mu benim arabam?
Yok. Benim arabam yok. Gel benim arabama gel.
Tamam arkadaşlar, bir kısa süreliğine Eda'nın arabasına bineceğim. Yani değiştireyim derken o kadar olacak.
Ne?
Bu kadar istiyorum.
Ne araba?
Tekrar. Zaten ben
Ama
Bu kimin tayfını?
benim. Benim kardeşim ben yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bir deneyelim bakalım olacak mı?
Ben şimdi biraz para kasacağım.
Tamam. Heh, şimdi oldu. Şimdi bakalım.
Yeni bir tane araba almıştım arabaya.
Arkadaşlar oyunun sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Şimdi araba 128 veriyor. Arkadaşlar acayip çok da iyi değil. Bakın Eda'nın arabası da
Evet, bunu bu.
Corvette bilmem ne. İşte.
Corvette.
Aynen.
Araba gelmiyor.
Ben arabayı mavi yapmak istiyorum. Mavi yapayım.
Araba geldi.
Arkadaşlar para kasıyoruz. Arkadaşlar video çok uzun olması kusura bakmayın. Çünkü olması var yani. Neredeyse. Aslında uzun video çekmek isterim ama olması var. Gördüğünüz gibi.
Şu an 15 bin liramız var. Bakalım evet.
Benim 10 bin.
Arkadaşlar isterseniz biraz kasalım. Sonra videoda yine beraber olalım.
Yani arabada.
Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar 40 bin lira mı oldu? Videoyu başlattık. Eda da şu an nerede bilinmiyor. Yarıştaymış.
Aynen.
Eda'nın da şu an 37 bin lirası var. Biraz kasıp videoyu son vereceğiz. Yani 10 dakika falan. 7 dakika falan yapacağız. Arkadaşlar biraz önce yarış yaptık Eda ile. Ama Eda'nın arabası daha iyi geldi. Sen burada olman gerekiyor. Sen hızlısın.
Gelecek mi?
Tamam bekle, başlama.
Az kaldı.
Başlama. Başlama. Aa tamam. Sen yap. Ben de arkandan geleyim bari.
Ben. Ben basıyorum.
Şey yetişemiyor. Biraz önce.
Sen yarışta değilsin. Senin çizgilerin yok.
Evet biliyorum. Arkadaşlar 45 bin lira mı oldu gördüğünüz gibi.
Benim daha yeni 40 bin oldu.
Evet. Arkadaşlar videoyu durdurmak falan çok iyi oluyor. Yani biraz daha yani çok kötü oluyor demek istedim. Evet. Arkadaşlar tekrar söylüyorum bu arada. Bazı tekrar söylüyorum tamam. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok hızlı. Evet, şimdi 50 bin liram olmaya çok az kaldı. 49 bin. Eda'nın da 43 bin.
Oo.
Arkadaşlar 50 bin paramız oldu. 5 dakikada daha geçip kapatmayı düşünüyorum.
Emin misin? Tamam, ben
Evet. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada yarış çizgisi var. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geliyorum.
Bekle bekle, ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar geldim. Eda da geldi. İsterseniz yarışa katılalım.
Yarışa gelsene.
Heh. Geliyor. Arkadaşlar gel. 29, 28 diye gidiyor. Ben çok önde durma. Çünkü ilk vurduğumda şey çarpıyor. 20 saniye. Bu saniye bence kötü olmuş. Sence?
Ya aynen, hemen başlamalıydı bence de.
Aynen 3 saniye sonra başlamalıydı.
Bayram Ege, sen arabana güveniyor musun?
Güvenmiyorum.
Ne oldu?
Aman yarış başlıyor.
5, 4, 3, 2, 1. Go. Let's go.
Ben yine basıyorum.
Senin araban çok hızlı.
Sana da alırız ucuz bir şey. Gidelim ya.
50 bin lira. Bak arkadaşlar bir yerine falan Eda'ya mesaj gelirse kusura bakmayın.
Gidemiyorsun.
Çünkü kısıyor sesini ama yine de oluyor.
Bak geliyor. Evet. Daha yeni geçen de yeniyorum.
Evet, arkadayım.
Sana da alırız bu arada ben Lamborghini'de.
10.
Kaç paraydı bu araba 30 bin lira.
50 bin.
Çok 50 bin. Biriktir alalım.
Eksi benim 60 bin liram oldu.
Parayı biriktirip bir araba alıp Lamborghini'de çekeceğim.
Yok, BBM kasarım ben ya da. Arkadaşlar 100 bin liraya BBM var tarifimizde. Lamborghini'ye de kasabilirim ama o 200 bin lira. Önce BBM'yi alıp Lamborghini'ye kasarım ya.
Bekle daha mantıklı çalışmıyorum yani. Tamam.
Tahtilim mi?
Evet. Tabii ama ben daha bir şey almadım. Çok fazla.
Arkadaşlar onun arabası 50 bin, benim arabam 70 bin lira ama Eda'nın arabası 171 basıyor, benimki 151 basıyor. Çünkü daha yeni geldim ben.
Daha yeni geldim.
Kemerci.
Ben birazcık daha kasıp araba alacağım kendime ve değdi. Evet ya.
Arkadaşlar şimdi
Aman. Oha. Ne yaptı bu çocuk ya?
arkadaşlar bu arada bu öbür videomda kodları falan gösterebilirim. Ama ben o kodları yazdım. Gelmezseniz inanmıyor, yalan söylüyor falan demenize gerek yok. Çünkü ben o kodları yazdım, gelmeyebilir. Yeni oyun. Arkadaşlar bilmiyorum.
Arkadaşlar tekrar bizim kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Yani like tutamazsınız. Yoksa
Evet bizim
bayağı yeniliyorlar.
ya kraldım.
Evet. Arkadaşlar şu an Eda ile yan yanayız. Eda'nın arabası kaldı.
Ben yeni kaldım. Gel.
Arkadaşlar burada araba çok pahalı.
Ya var ya ateş pahasına bu araba.
Ama dayı.
Ben araba değil mi?
Sen de önünden geçiyorsun ya. Sen
Ben yeşil yapıyorum.
Tamam. Yeşil mi yaptın?
Hadi be. Evet yeşil yaptım yeşil. Biraz güçlü. İyidir.
Aynen. Stop falan yazıyor.
Çok iyi tamam.
Arkadaşlar bu map'i daha çok uzatmaları gerekiyor bence. Çünkü her yeri ezberledik.
Aynen öyle. Bütün yerleri değiştireceğiz yoksa.
Aynen. Aynen. Yani bu oyuna güncelleme gelirse seviniriz.
Ben Ege.
Siz de yorumlara yazmayı unutmayın.
Sence biz bu videolardan daha çok çekmeli miyiz?
Olur.
Başka başka mesela Şey işte ne bileyim.
Aynen. Başka oyunlarda video çekebiliriz.
Bizim
Sen bir şey oynuyorsun. Arkadaşlar bir 20 saniye sonra kapatalım videoyu.
Evet, biraz
Çünkü süresi var.
aynen.
Arkadaşlar bu arada kasarsa kusura bakmayın. Çünkü videoda bazen sıkıntı olabiliyor öyle.
Aynen, videolarda çok sıkıntı oluyor zaten.
Evet.
Aynen, çok kötü.
Bir buluşalım. Doğduğumuz yere gel. Işınlan.
Tamam. Ben şimdi yarışa yarıştan sonra geleyim. Ya. Tycoon'a gidiyoruz. Işınlanmıyor. Aa, araç içindeyim. Aman çok sıcak bugün arkadaşlar, yanıyoruz şu an.
Işınlan. Aynen. Sen yerinde dur, ben geliyorum. Arkadaşlar videoyu son yapacağız.
Teşekkür Evet, benim karakterim gözüküyor.
Şimdi. Sen yerinde dur, ben geliyorum.
Karakterim çok güzel.
Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ne?
Bir sonraki oyunlarda görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Yeni